AK Parti Kocaeli İl Başkanımız, çok değerli Darıca Belediye Başkanımız, sevgili muhtarlar, basın mensuplarımız ve hepsi birbirinden kıymetli siz sevgili Darıcalı.
Büyükşehir Belediye Başkanımızla birlikte canla başla çalışıyoruz. Biliyoruz ki bir şehrin mutlu olması için asıl olan hanımefendilerin mutlu olmasıdır. Bu konuda bu spor salonumuzun tamamını kadınlarımıza ve çocuklarımıza ayırmak suretiyle hayata dokunmak, insana dokunmak, sosyal hayata fayda sağlamak adına bu projeyi hayata koyduk. İnşallah hep beraber gezdiğimiz zaman onu da göreceksiniz. Kadınlarımızın spor yaptığı ama bazı serzenişlerde bulunuyorduk biz burayı yaparken vatandaşlarımız. Başkanım ben de bir kadınım, spor yapmak istiyorum ama evde çocuğum var, onu bırakamıyorum diye bir beklenti oluşmuştu. Hemen üst katındaki mekanı da çocuklu anneler için ayarladık. Onların da aynı anda spor yapmasını sağlayacak mekanları bulduk. Burada kıymetli başkanım 1705 tane hanımefendi eğitim görüyor. Aynı zamanda 400 tane de çocuğumuz buradan eğitim görecek. Biz bunları kişisel gelişim merkezlerimiz var. Bununla alakalı kısa bilgi vereyim şahsınıza. Kişisel gelişim merkezlerimizdeki mahallelerdeki yapılanmamızda ücretsiz ring aracımızla koyduk. Mahallelerdeki spor yapmak isteyen, arzu eden hanımefendileri buraya ücretsiz bir şekilde taşıyor ve getiriyoruz. Onun için böyle bir güzel hizmeti bugün açmanın ayrıca mutluluğunu yaşıyoruz. Haftanın 6 günü step, aerobik, zumba, pilates, basketbol, voleybol gibi kurslarımız da inşallah bu bölgede ciddi derecede katkı sunacak. Hemen yan tarafımızda bu kompleksin bir parçası. Orada da Milli Eğitim Müdürlüğümüzle işbirliği yapacağız. Yaptık daha doğrusu, protokolümüzü imzaladık. Orada da okula giden çocuklarımızın burada hayata dair bir şeyler öğrenmesi için özellikle trafik eğitim parkımız şu an için kullanıma hazır. Onda da inşallah bu hafta itibariyle, hatta geçtiğimiz hafta başladı, eğitim faaliyetlerimizde devam edeceğiz.
Biliyorsunuz önce altyapının yapılması, ondan sonra da üstün yapılması gerekir. Doğru olan budur. Bu manada Darıca'nın 14 mahallesinde de altyapı çalışmalarını hızlı bir şekilde devam ettiriyoruz. Aslında gerçekten çok büyük bir yatırım gerçekleştirildi. Aşağı yukarı toplamda 200 milyon TL'yi bulan, eski parayla trilyonu bulan yatırımı Darıca'daki 14 mahallenin altyapısına gerçekleştirmeye devam ediyoruz. İki tane güzel tesisi açmak için bir araya geldik. Bir tanesi kadın ve çocuk Spor Eğitim Merkezi. Çok harika düşünülmüş bir hizmet. Ben başkanımızı gerçekten tebrik ediyorum. İki şeyi de düşünmüş. Az önce anlatırken de söyledi. Çocuklu anneler spor yapmaya gelecek ama çocuğu nerede bırakacaklar? Bunu da düşünmüş ve harika olmuş. O kadar detaylı düşünmüş ki buraya verdiği ismi de bizim şehit öğretmenimizin ismi olarak seçmeleri ayrıca takdire şayan bir şey. Şehit Aybüke öğretmenin adını buraya vermeniz bizler için ayrı bir gurur vesilesi olmuş. Bir kez daha tebrik ediyorum. Ama bir kusur var. O kusuru söylemeden geçemeyeceğim. Böylesine güzel iki tane tesis değil, iki tane heykeli açmak için iki tane genel başkan, dört tane büyükşehir belediye başkanı çağırıyor adamlar. Sen buraya çağırmayı <laughs> becerememişsin. Allah razı olsun. Şaka bir yana gerçekten çok büyük bir hizmet. Biz ne temel atmaya zaman ayırabiliyoruz ne de açılış yapmak için zaman ayırıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın şehre gelmesi halinde bu tesislerin, şehrimizin 12 ilçesindeki tesislerin tamamını da inşallah kurdelesini ona kestiririz. Bir bugün hizmete alma töreni yapıyoruz.
Hem bir spor tesisi hem de yavrularımız için trafik eğitimi merkezi açıldı. Ya Rabbel Alemin. Bu açılan merkezleri toplumumuza hayırlı eyle ya Rabbel Alemin. Açılış
Bismillah hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Zannediyorum Mehmet abiye de diyecektim.
Teşekkür ederim.
İyi, biz sizi bırakalım, çalışmaya başlayın.
Hocam bu açılış için çok teşekkür ederiz bu arada. Çok sağ olun, gerçekten çok faydalı bir iş yaptınız.
Bisikletler nerede?
Merhaba.
Keyfimiz vallahi ha.
Hadi ya. Yavaş lütfen. İki hadi kız. İbrahim alsana sonra. Ne yapıyorsun Özlem?
Vallahi. Gel gel gidelim, bize gidelim.